Merhabalar, hoş geldiniz. Mucize Ötesi varlığınızla benimle olduğunuz için çok teşekkürler ediyorum. Hayatınıza nasıl birisi gelecek? Hemen kartlarımla bunların desteklerine bakacağız. Nasıl birisi hayatınıza gelecek? Evet, e, aklındaki kişi ne düşünüyorlardan sonra artık vazgeçmişsek ve bitirmişsek o zaman ne diyoruz? Hayatımıza neler bir e, yön verebilir, neler e, bizi şekiller aldırabilir, biz nasıl bir kişiyle karşılaşabiliriz? Evet, kartlarımızdan bunların yorumlarına bakacağız. Bize neler anlatıyor, neler aktarıyor? Birlikte yorumlamaya başlayalım. Evet. Evet, yarasa ve ay kartı. Ee, bu kart bazı gizli saklı düşünceleri bize anlatır. Özellikle e, pentagram yüzleşme, girişim ve zaferle ilgili bir karttır. E, bu kart e, geçmişinle yüzleştiysen yeniliklere de hayatında açık olacaksın diyor. Ay kartı iletişime çok açık bir insan olacak diyor. Özellikle pentagramla yan yana geldiği için zafer kartı ile beraber e, uçarılık ve bilinçaltı, yani senin diyor bilinçaltında yatan isteklere göre geliyor. Bu kişiyle ilgili özellikle de e, girişimci, e, her şeyi açık sözle söyleyen bir insan diyor. E, biraz fazla sahiplenen bir yapı diyor. Yani kıskançlık var e, ve zamanında bazı olumsuz olayları yaşamış. E, bu yüzden de biraz e, tedbirli davranmaya çalışan bir partner gelecek hayatınıza. Bu hayatınıza gelecek olan kişi de e, aşık olma ya da evlenme teklifi e, detayları olacak. E, duyguları dengeleme ihtiyacı olan bir insan e, ve sosyal bir etkinlik, bir davet içerisinde bu insanla karşılaşacaksınız diyor. Özellikle de Su Şövalyesi kartı e, akrep, balık ya da yengeç burcunun haritasında baskın olan bir erkek olduğunu söylüyor. E, o da onu duygusal, romantik, meraklı, e, böyle düşüncelerini ortaya çıkartan bir erkek ya da kadın olduğunu söylemekte. Yani her türlü hayatınıza e, duygusal, romantik bir ilişkiyi çekmek üzeresiniz. Evet, yeşil tara kartımızda e, her şeyi kendi başına yapmayı denemektense yardım istemeni hep önerecek. Yani demek ki her konuda destek verecek. Artık şöyle davran, böyle davran, bak zaten şunları yaşamışsın, bundan sonra artık bunları bunları yapma diyebilen bir karakterle karşı karşıya kalacaksınız.
Evet, e, çok iyi bir fırsat olacak. Yani böyle denizcilikle denizler ötesinde olabilir bu insan. E, önünde kapılar açılacak. O kapılardan girdikçe ilerliyor. Aşamalı aşamalı görüşmeler, e, aşamalı tanışmalar, aşamalı buluşmalar söz konusu olacak diyor. Başrahibe kartımız e, manevi öğretilerle yani bilgili olacak, ilahi bir bilgi. Yani bu insan sanki sizin e, karmik arkadaşınız ya da ikiz ruh aleviniz gibi e, sizi destekleyen bir e, ruh haliyle gelecek diyebilirim. Hava üçlüsü kartı e, sizin bazı yaralarınızı sarmaya gelecek. Kendinizi ya da başkalarını o ilişki sayesinde affetmeyi öğreneceksiniz diyor. Sizi geliştirecek, dönüştürecek bir insan hayatınıza geliyor. O insanla beraber siz de şunu fark edeceksiniz ki bunca zamandır yaşadığınız hayatı aslında gerçek anlamda yaşamamışsınız. Doğru bildiğini yapan bir insanmış. Yani öyle hayatınıza gelecek olan kişi böyle hukuksal konularda iyi, yani Milli Kütüphane gibi bir e, karakter gelecek karşınıza. Her konuda bilgili, her konuda fikrini beyan eden, her konuda size destek veren e, bir yapısı olacak. Tabii ki almak istediğiniz kadar ondan katkı ve sevgi alacaksınız. Ee, inançlarınızı da değiştirecek. Şöyle söyleyeyim, belki onunla, ondan öncesine kadar mucizelere çok inanmıyorsanız bu insanla beraber mucizelerinize inanacaksınız. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bakmanız gerekiyor. Çünkü şu anda diyor geçici bir duraksama dönemindesin ama sen öncelikle kendin olacaksın diyor. Ondan sonra bu hayat yolundaki e, gelişmelere, değişimlere yavaş yavaş yeniden açılacaksın. Çok güzel hava ikilisi kartı. Ee, öyle bir hayat bakış açısıyla seni kuşatacak ki sen şimdiden kendini e, problem yokmuş gibi davranmaya alıştır diyor. Bu insan çünkü çok cool tavırlarda e, ve her şeyin hayatta olabilirliğine inanmış, her şeyin üstesinden, zorlukların üstesinden zorluklarla gelmiş, hayatını kolaylıkla yaşamayı seçen harika bir insan ve bu insanın sana karşı söylediği sözler e, hayatında duyduğun en gerçekçi sözler olacak ve çok uzun zamandır belki sen de o sözleri e, kalbinde taşıyordun, bir de onun ağzından duyacaksın. E, bu insanın da tek kusuru varmış, çok fazla iş yapıyormuş. Başkalardan evet yardım kabul edin diye size söyleyecek ama e, stresle ilişkili e, sağlık sorunları olabilir ya da bu insan çok fazla işkolik e, olabilir. Çünkü hayatın e, bazı noktalarına varlıkla yoklukla fazlasıyla sınanmış bir insan olacak.
Ee, bu insanı ilk başlarda çok fazla eleştireceksiniz. Ee, çok kuvvetli bir e, iç gücü, yani içsel bir gücünüz var. Fakat yanlış e, yönlendireceksiniz. Çok sert yargılarda bulunacaksınız. E, bu kart yine işte tarot kartımızın güç kartı ile eşdeğerdir. İstediğiniz zaman tatlı dilinizle yılanı deliğinden çıkartırsınız ama bazen de e, maalesef ki panzehiriniz yerine zehrinizi kullanıp e, olumsuz davranış sergileyebilirsiniz. İşte o noktada başlamadan bitirebilirsiniz. Lütfen karşılaştığınız kişi ve olaylara şu süreçte çok ama çok dikkat edin. E, çünkü ilahi kişiniz karşınıza her an çıktı çıkabilir. E, bu arada bu insanın hayatınıza gelişiyle beraber sizin de hayatınızda e, bazı konularda iyileşmeler olacakmış, finansal konularınızda e, ve daha sonrasında yeni bir çalışma alanı ve daha zorlu bir şeyleri başarmak için e, çok güçlü bir yol çizeceksiniz. Kendiniz bile buna şaşıracaksınız. Yani e, ben nasıl bu kadar cesaretli oldum diye. Çünkü o insan size hayatınızda e, inanılmaz bir cesaret e, verecek. Kendinizi de şaşırtacağınız, onu da şaşırtacağınız kadar e, büyük bir cesaret zincirinden geçeceksiniz. İşte bu konuda bakalım daha başka neler oluyor, kartlar söylesin bize. Ee, bazı düşmanlarınızın bile dikkatini çekebilir o ilişki. Yani gözler biraz üzerinize serilebilir. E, fakat korkmayın, güneş kartı var. Daha sonrasında her şey e, aydınlanacak ama e, bir kişinin belki o ilişkiye e, ya da onun tarafından bir kişi o ilişkiye karşı bir hilekarlık, bir e, e, zarar verme duygusu olabilir. E, fakat ikinci çakranızı çok çok iyi koruyun ve bol bol şifalandırma çalışmaları yapın. Evet, yine bir kartımızda bahçe ve kapı kartı var. E, bu ilişkinin e, sağlam, e, sağlıklı bir ilişkiye dönüşme aşamaları içerisine gireceğini söylüyor. Öyle düşündüğünüz kadar aslında şu güneş kartı hilekarlığın yanına gelmeliydi. Yani o hilekarlıktan sonra bile, kazanılacak düşmanlıktan sonra bile e, yeniden kendinizi korumayı, bu karşımızdaki kişiyle ilgili düşünceleri daha iyi korumayı da başaracaksınız demektir. Hemen e, buradan diğer kartlarımla devam etmek istiyorum. Tanrıça kartlarımızla ve kehanet kartlarımızla yanıtları almaya devam ediyoruz. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir. Şu anda aklınızdaki bir şeyden vazgeçmekten e, korkuyor olabilirsiniz. Bu yüzden de o aklınızdaki her neyse lütfen bırakın, aksın gitsin.
Bir konuda yüreğinizde ağırlık olmuş birisi var. Lütfen affedin ve bırakın gitsin. Çünkü bunu affettikten sonra sizin hayatınızda işte o güzellikler e, o noktadan sonra gelecek. Sizin affetme duygunuzu sizden alanlara inat. Lütfen e, sessiz olun, sakin olun. E, bazen susmak en iyi cevaptır diyor. Eğer şu anda aklınıza bir şey geldiyse susarak vereceğiniz yanıt bu olayların seyrinde sizin işinize yarayacak. Zihninizi susturduğunuzda kainatın sevgisini, yüce Yaradan'ın sevgisini rahatlıkla duyabilirsiniz. Zihniniz e, bu aralar sizi fazlasıyla yoruyor. Lütfen zihninizi yoracak eylemlerden, olumsuzluklardan kaçının ve yüreğinizdekini söyleyin diyor. Sevgiyi ifade etme üzerine konuşun. Olumsuz bir şeyler varsa susun diyor. Fakat sevgi üzerine konuşmanız gereken bir şeyler varsa konuşmaktan çekinmeyin, söylemekten çekinmeyin. Çünkü güzellikleri artırmak için e, konuşmaları, güzellikleri hayatınıza katmanın yolu işte bu içinizdekileri söylemek, konuşmak ve kendi içinizdekilere inanmak, karşınızdaki kişiye de zaman ve şans tanımak bu olayların seyrini giderek güzelleştirecek. Özellikle de hani çok uzun zaman oldu artık ben hayatımda neyin güzel, neyin olumsuz olduğunu göremiyorum. Hani önümü göremedim, artık bana nasıl bir şans, nasıl bir olay lazım ki ben kendimi daha başka bir güzel sürece sokabileyim diyorsanız hemen bakalım. Bu ilişkide özellikle bir yolculuk planıyla bu ilişki ortaya gelebilir diyor. Az önce ne dedi? Bir davet, bir organizasyon, bir etkinlik içerisinde e, tanıma, tanışma ya da ilişki başlangıcı olma yolu var dedi. E, ve romantik bir kaçış yaşanacak. Arkasında da ilişkiyle ilgili e, güzellikler ortamdan gelecek dedi. E, ve özellikle gerçek aşk yolunda olması ya da gerçek aşksa hayırlı bir şekilde önünde önündeki o süreci yönetebilmek için bugün özellikle on sekiz bin tane Ya Vedud oku. Ya Vedud okuduğunda Allah'ın seni sevdiğini, senin de kendini sevdiğini, Allah'ın yarattığı her şeyi de sevmeye başladığını ya da kainatın sistemin sevgi ve enerjini yükselttiğini ve hayata ve her şeye daha yüksek bir gözle, daha güzelliklerle bakıp on sekiz bin adet Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud şeklinde bir günde tamamla. Mümkün mertebe eksik ya da fazla sayı çekmeden on sekiz bin Ya Vedud'u oku ve aşk hayatınla ilgili kısmetini ve talibini dile diyor. Bu kartın verdiği mesaj da bu noktada bu şekilde.
Ve e, özellikle eğer ki planlar yapmaya çalışıyorsun ama baktığında da planlarla ilgili e, çığırından çıkan konular varsa işte o konuda kişisel diyor koruyucu bir meleğim var. Onu fark et ve o melekten destek isteyebilirsin. E, her zaman zor anlarda yanında olacak diyor. Gün içinde de ideal e, özellikle ne yapabilirsin? Melek objelerinden e, kendine küçük bir köşe hazırlayabilirsin. E, gül esansı kullanabilirsin. Afrodizyak etkisi vardır. Senin kendi sevgi frekansını yükseltir. E, bununla birlikte sevgi frekanslarını yine YouTube'dan e, frekans müziklerinden dinleyebilirsiniz. Ee, yine bununla beraber pembe kuvars, ametist taşını birlik beraberlik kullanabilirsiniz. Yine bahsettiğim gibi web sitemde bunlar için özellikle hazırlanmış, e, sırasıyla dizilmiş ve kodlanarak hazırlanmış e, doğal taş bileklikler, kolyeler e, ya da mumlar mevcut. Onları da şans taşım Z K e, yazarsanız web sitemden de internetten yazdığınızda e, internet üzerinden siparişinizi verebilir, size gelebilir. Kolaylıkla bu şekilde de aşk çalışmanızla ilgili hayatınıza e, kendi enerjinize katkı olacağını düşünüyorum. E, Evet, şimdi hemen üç kartla daha ortamına. Evet. Lotus, bilgelik ve hakikate ulaşacaksınız diyor. Önce e, siz kendi ruhunuzla ilgili güzelleştirmeleri yapın. İşte Ya Vedud Esma-ül Hüsnası gibi, meditasyon gibi, dua, zikir gibi hangisi sizin için uygunsa ya da mantralar, yantralar. Onları yaptıktan sonrasında e, kimisi muska kullanır üzerinde bereketi şansı açmak için. Kimisi yantra hazırlar, boynunda taşır. Yine o da deri içindedir, o da deri içindedir. Önemli olan niyettir. İnsanların neyi nasıl yaptığıdır. Bu yüzden de niyetinizin her türlü hayra ulaşmasını diliyorum. E, ve Lotus bilgelik ve hakikate ulaşma konusunda sen diyor kalbini, duygularını öncelikle yücelteceksin. Çok güzel bir noktaya geleceksin. Hemen arkasında ketum ve sor- sorumluluk, yani ketum duruşunu bırakacaksın diyor. Bu ilişkinin sorumluluğunu almak için yüzde yüz hazır olacaksın. Kılıç kartı da çok güzel bir e, karar verip bu ilişkileri kalbine almak için hazır olduğunda niyetini yapıp niyetin de gerçek olmuş gibi olumlamalarını yaptığında senin için hayat kolaylaşmaya başlayacak diyor. Senin hayatına gelecek kişi için hemen güzel bir olumlama söyleyelim. Korkularımı sevgiye dönüştürüyorum veya korkularımı sevgiye dönüştürmeye niyet ediyorum. Lütfen sabah akşam yirmi bir kez söylemeyi unutma. Kendimi bulmamda bana yardımcı olan tüm aynalarımı sevgiyle kabulleniyorum ve onlara teşekkür ediyorum. Demek ki e, hep şikayetlenilmiş, hep neden böyle oluyor dediğiniz bazı noktalar varmış. İşte onları dönüştürmek üzere bu kartta yazdığımız gibi karşımıza çıkan herkes bizim için bir ayna görevindedir. Ondaki beğenmediğimiz, itici bulduğumuz, soğuk bulduğumuz bir şeyler aslında bizim içimizdeki bir yansımamızdır.
E, ya da çok eleştirisel davrandıysak, başkalarının ilişkilerine çok fazla e, olumsuz bir şekilde yargılama, yadırgama yaptıysak e, ya da çok fazla ilişkilerle bu yaşımıza kadar fazla negatif düşünceler içindeysek, bu yaşımıza geldiğinde aşk hayatımız karşımıza çıktığında karşımıza pat olumsuzluk olarak bu gelişmeler çıkabiliyor. Ve bunları değiştirmek için bunları da geriye dönüp hatırlayıp işte geçmişteki yargıladığımız, eleştirdiğimiz ne varsa yıkıp yerine yaratımını olumlu bir yönde yapmak için kendi hayatımızla ilgili her şeyi iptal edelim. Negatif yaratımları iptal edelim. Şimdi şu ana kadarki düşündüğümüz tüm negatif etkilerin yıkılmasına, yaratımının yeniden oluşmamasına niyet edelim. Evet, Yaradan'ın perspektifinde yeni güzellikleri hayatımıza katabilmeye hazır olduğumuzu Yüce Yaradan'a şu an itibariyle bildirelim. Güzellikleri hayatımıza çekiyoruz, sevgiyi davet ediyoruz, aşkı davet ediyoruz, güzellikleri davet ediyoruz. Bu hayatımıza gelecek olan kişinin enerjisinde e, yeniden doğacağız, yeniden büyüyeceğiz, e, yeniden gelişeceğiz, kendimizi bulacağız. Çünkü çok özel bir ilişki diyor. E, ya da işte bu bitmiş bir ilişkinizin başlaması da olabilir. Ya da yeni bir kişinin hayatımıza gelmesi olabilir. Fakat hayatımıza e, nasıl birisi gelecek dediğimizde bu özellikleri taşıyan birisi gelecek dedi. Bakalım bu güzellikler hayatımıza bu olumlamalarla nasıl vesile olacak? Güzellikler daha da çok artsın. İnşallah ben çok isterim sizin özellikle birebir e, bakımınızı yapıp sizin detaylarınızı size göre vermeyi de çok isterim. zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden bana size özel bakım yapmam, sizin hayatınızdaki köstek, destek ve gelişmeleri aktarmam için ulaşabilirsiniz. E, Şans Taşım S K'dan da bahsettiğim gibi e, çakra taşları, enerji taşları, kısmet taşları gibi, bereket taşları gibi, dilek niyet taşları ve mumları gibi, şans kartları gibi bütün detaylarımı e, oradan da satın alabilir ve bütün detayları açıklamalarında bulabilirsiniz. Özel bakımlar için de Gmail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sizinle olmak büyük bir ayrıcalık. Sizinle olmak çok çok güzel hissettiriyor. Beğenili, beğenerek izlediğiniz, abone olarak benimle birlikte devam ettiğiniz için binlerce kere şükranlarımı iletiyorum. Katkınız ve desteğiniz için. Yeniden görüşmek, gelişmelerde buluşmak üzere. En güzele emanet olun. Hoşça kalın. Kucak dolusu öpücükler.